Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok da fazla uzun giriş yapmıyorum zaten. Hep tüm videolarımı izleyenler bilir. Arkadaşlar, eğer amacımızı bilmek isterseniz birinci videonun gidip başlarını izleyebilirsiniz. Bugün bizim e, bildiğiniz gibi ligde birinciyiz. Trabzonspor'da ikinci. Bu bir derbi olacak. Ve birinciyi belirleyecek maç. Bundan sonraki maça bakalım hemen. Bundan sonraki maç Hatayspor. Ben kısaca size anlatayım yine arkadaşlar. on on bir yıldır Fenerbahçe zaten şampiyon olamıyor. Biz de bunu düzeltmek için P E S'te Fener'i hem şampiyon hem en çok golde sezon sonu ilk, ilk üçe adam sokmak hem de en çok asiste ilk üçe adam sokmaya çalışacağız. Kadromuz direkt Fener'in kadrosu. üç videoda bir transfer yapıyoruz. Ya transfer sınırı yok. İşte ne kadar paramız varsa o kadar transfer yapabiliyoruz. Ya biz transferlerimizi şöyle yapıyoruz. Ne kadar paramız varsa istediğimizi alırız. Yani işte Cristiano Ronaldo neydi Fener'e gelemez diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Alabildiğimizi alıyoruz. Geçen dünkü videoda Van Dijk ile Robertson transfer ettik abi. Robertson'ı. Aynen, Robertson transfer ettik. Yine Jose Mourinho başta. Teknik direktör değiştirmeyeceğiz. Bunlar da yedeklerimiz. O zaman çok uzatmadan ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Şimdi Santra'yı kullanacağım. Ben gelsin ekran. E, başlamadan önce bir diş atağa çektik ve başladık. Arkadaşlar bunu zaten en baştaki takipçilerimiz de bilir. Birazcık kasıyor, onun için özür dilerim. Tadic. Tadic dünkü maç çok iyi oynadı ve Szymański de dünkü videoyu izleyenler bilir. <clears throat> Yani elimden geldikçe her gün video atmaya çalışıyorum da abi ha, atamadı iyi ki. Dedim ilk dakikadan gol mü geliyor ve yani kötü oynuyorum birazcık. Bu yüzden özür dilerim. Havadan doğru yolladık. Orada Dušan Tadic atamadı. Aldık. Dzeko'ya doğru. Abi geçemiyoruz ama. Allan Maximin o ne dayı oğlu. Alalım abi şu topu. <clears throat> Edin Dzeko vurdu. Gol değil. Tadiç oradan atamaz. <laughs> Yakın geçti ama. Rodrigo Becao. Fred. Ay Szymański, Szymański. Yine on dokuzuncu dakikada attı ve yine aynı isim Szymański. Dünkü videoda da aynı ellinci saniye ve on dokuzuncu dakikadaydık. İlk golümüzü attığımızda da aynı kişi Szymański. Yapma. Şaka yapma helal. Rodrigo Becao. O Edin Dzeko'yu gördük mü? Göremedik. Koş ileri doğru, şey yapma. Zaten onlardan birini atmak zorunda dedim. Ama adamlar hata çıkıyor da yok mu? Alır mı Edin Dzeko? Aldı lan. Üf, yapma abi. Şöyle ileri doğru attık. Burada havadan doğru Szymański geçmedi top. Hızlıca başladı. Alır mıyız topu? Aldık mı anlamadım, orta önüne mi düştü? Sebastian Szymański vuramadı. İçeri doğru Szymański. Kafaları güzeldi. Bugün bir kötü attı kafayı ya. Simon Banza, Rekao. Aldık Szymański. Orada Dzeko'ya doğru geçti. Vur. Dzeko. Uf, Uğurcan güzel refleks gösterdi. <laughs> Trabzonlu arkadaşlar mutlu. Neyse hemen açalım. Böyle hiç durmadan aç. Oo, çok kötü açtık. Olur mu? Ve maç ilk yarı bitiyor. İlk maç diyorum. Arkadaşlar ilk videomda buralara geçeyim de buraya geçmeye gerek yok. Zaten direkt maça geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu maçı yani bir sıfır yensek bile bizim işimize geliyor. Ligde birinci kalıyoruz diye biliyorum. Van Dijk aldık topu. Hocam ama nasıl alıyor bu topumuza vurdu ya.
Bu maçtan şey yapma. Aa, Saint-Maximin on geçti. Helal. Abi geçsin ama ya. Muhammed Çam, bu Çam soyadı bir yerden tanıdık geldi ama. <coughs> Hmm, yapma şaka ya. Ee, alır mıyız? Abi ben niye bu video çoğu emoji gibi konuşuyorum? Ee, veya çocuğu. Ne oluyor bana? Of, dönü. Keşke denemeseydim o şutla. <laughs> Edin Dzeko. Rodrigo Beka alır ama. Aldı aldı alamadı. Virgil van Dijk kafayla niye atıyorsun? Of, geçti mi? Geçemedi. Eren Elmalı. O kardeşimizi mi diyeyim ya? O arkadaşımı diyeyim. Onun esprileri güzelimsi. Sofyan Amrabat yakın geçti. Hani şey var ya işte İlkay Gündoğan <laughs> Yani esprileri yapmıyor. Esprileri benden benlik değil yani. Benim için önemli olan bu maçı kazanıp şampiyon. Hata çekti onlar da. Van Dijk. Ben nasıl dedim onu Van Dijk. Elin Saint-Maximin hop hop bak. <laughs> Lan çıkarma. Delilik bende, ben niye böyle şeyler deniyorum ya. Şımardı ki iyice. Fred, Fred, o nasıl? Neyse maç bitti herhalde, biter veya atamıyoruz. Gelir mi bir gol? Hocam. Hocam Tufan. Yapma abi. Bak hakem. Yani ben de tam göremedim. Faul müydü değil miydi de yapma. O nasıl bir... Hayır. Yemeyelim abi. seksen altıncı dakika. Ne yaptık biz? Abi çok özür dilerim. Çok büyük hata yaptım. Abi yapma. Uf, atar mıyız?
Öf abi ya. Şaka. Abi ben ona mı atmak istedim? Abi ikiyi de yemeyelim cidden ya. Yapma abi. Oha. İyi ki ayaksız çıktı ya. Abi yapma ya. Of. Yenecek gol değil. Çok büyük hata yaptım. Son dakika. Neyse oha birinci kaldı. <laughs> İşimize geldi.